Bugün iki farklı konudan bahsedeceğiz. Biri GTA 6, diğeri ise EA Sports FC 25. GTA 6 hakkında yeni gelişmeler yok ama sektörde konuşulan bilgiler var, onları sizlere aktarıyor olacağım ve EA Sports FC 25'te de sistem gereksinimleri ve yeni detaylara yer vereceğiz. Gelin GTA 6 ile birlikte başlayalım. Bildiğiniz üzere GTA 6 fragmanı 2023'ün sonlarında yayınlanmıştı ve yeni bir rekor kırarak tarihe geçmeyi başarmıştı. Birçok sızıntıyla gündeme gelen oyunun fragmanı 200 milyondan fazla izlenmeye ulaştı. Bu da bir yıldan daha kısa süre içerisinde en çok izlenen oyun videosu oldu. GTA 6 fragmanı YouTube üzerinden paylaşılmıştı ve yayınlandıktan ilk 24 saat içerisinde en çok izlenen oyun tanıtım fragmanı olmuştu. Bir yıl aradan sonra da bu zirveyi korumaya devam ediyor. Sadece bununla da kalmayıp en çok aboneye sahip kanallardan MrBeast'in izlenme rekorunu da ele geçirmişti. Yani en çok izlenen video konumunda. GTA 6'nın tanıtım fragmanı an itibariyle 200 milyon izlenmeyi geçti. Böylelikle 2011 yılında yayınlanan ve şu anda yaklaşık 167 milyon 800 bin izlenmeye sahip Minecraft'ın ilk videosunu da geride bıraktığını hatırlatmak gerekiyor. Ah Minecraft, kalk ayağa, büyüğün geliyor. Ayrıca bu fark daha da giderek artacak. Çünkü her geçen hafta bu izlenmeler 200 milyon, 205 milyon, 210 milyon diye gideceğini tahmin ediyorum. Ama eğer bu rekor kırılacaksa, 200 milyon geçilecekse bu da GTA 6'nın oynanış fragmanı olacaktır. O da dediğim gibi Ağustos ayında bekliyoruz. Ama Ağustos ayında gelmezse eğer Ekim'in sonuna kadar Kasım ayında kesinlikle bir fragman gelecektir. Çünkü oyunun çıkmasına hemen hemen bir yıl kadar bir süre kalıyor. Şimdi bazı ilginç detaylar var. Bunlar kimler tarafından yapıldı? Ubisoft CEO'su tarafından yapıldı. Şimdi Ubisoft CEO'su ne alaka diyeceksiniz. GTA 6 hakkında konuştuk ve GTA 6 ile alakalı bir rakip kıyaslaması yaptılar. Şimdi sizlere onları açıklayacağım. Geçtiğimiz günlerde Ubisoft yatırımcılarla yaptığı bir telefon toplantısında 2025 yılı için planlarını ve özellikle GTA 6 için rekabet stratejilerini paylaştı. Şimdi buradaki rekabet stratejisi ne oluyor onu sizlere açıklayayım. Tamamen bir rakip olarak tabii ki görmüyorlar ama bunlara karşı nasıl bir aksiyon alabiliriz onları söylüyorlar. Şimdi Ubisoft GTA 6'ya karşı nasıl bir aksiyon alacak onları göreceğiz. Bu toplantıda bir yatırımcı çıkıp diyor ki GTA 6 çok büyük bir oyun, yani bu oyuna karşı herhangi bir şey yapamayız, elimizde patlar. Eğer buna rakip bir oyun yapacaksak elimizde patlar demek istiyor ve GTA 6'dan korktuğunu dile getiriyor. Peki Ubisoft CEO'su Guillemot'un cevabı da oldukça ilginç oluyor. Ubisoft CEO'su bu sözün üzerine şunu söylüyor: GTA 6 bizi korkutmuyor diyor. Yani korkmayın GTA 6'dan diyor. Bu da biraz bana komik geldi açıkçası. Piyasaya çıktığı zaman GTA 6 tüm oyun dünyası kazanacak. Yani sektör kazanacak diyor. Ama kendileri <laughs> kazanacak mı bu konu hakkında da çok fazla aynı fikirde değilim CEO'yla. Tabii ki oyun sektörü kazanacak ama Rockstar Games'in tepede olduğu bir oyun sektörü göreceğiz biz o yıl. Yani o yıl bir oyun çıkardıkları zaman ellerinde patlayacaktır. Kimse oynamayacak çünkü. Belki yeni oyuncular bir şans verebilir.
Ve Ubisoft CEO'su şunları da ekliyor. Genel olarak GTA 6 çıktığı zaman tüm piyasa için olumlu oluyor. Ve bu dönemde çıkan diğer oyunlarda genellikle çok iyi performans gösteriyor diyor. Ama şöyle düşünelim, GTA 6 çıktı diyelim. Oyuncular artık tamamen daha fazla oyun oynamaya atraksiyon gösterecekler ve solda duran her sene aynı oyunu çıkartan bir şirketin oyununu oynamayı tercih ederler mi? Bilmiyorum. Tabii ki Assassin's Creed'e çok önem veriyorum, çok değer veriyorum. Fakat tabii ki GTA 6 çıktığı zaman aynı kulvarda bile olmayacaklar. Peki bu nasıl bir düşünce? Hem mantıklı hem mantıksız geliyor. Ben de tam <laughs> karar veremedim açıkçası. Aslında şuna da örnek gösteriyor. Biraz daha mantıklı davranmaya çalışıyor yatırımcılara karşı. Çünkü yatırımcıları tavlamalı ve oyunlarına para vermeleri lazım. Çünkü başka şekilde oyunlarını çıkartamayacaklar, başka şekilde para kazanamayacaklar. Şunu örnek gösteriyor. Diyor ki GTA 5'in piyasaya sürülmesinden sadece bir ay sonra biz bir oyun çıkardık. Bu oyunda Assassin's Creed Black Flag. Ve diyor Black Flag Assassin's Creed'in en çok satan oyunu oldu diyor. Ve bunu getiren de GTA 5 oldu aslında demeye çalışıyor. Yani GTA 6 çıktığı zaman da biz bu oyunu çıkartırsak yine tüm Assassin's Creed oyunlarının en fazla satan oyunu olabilir diyor. Böyle tavlamaya çalışıyor. Yatırımcılar da aa evet doğru doğru demeye başlıyorlar bir yandan. Diyor ki hani GTA 5'in 2022'de PlayStation 5 ve Xbox Series S'e de çıktı biliyorsunuz diyor. Ve o zaman diyor piyasaya çıktığında Ubisoft oyunlarının performansı da arttı diyor. Yani Rockstar Games bir şey yaptığı zaman Ubisoft da artıyor diyor. Yani bir rastlantı olmayabilir bu. Belki de haklı olabilir. Yatırımcılar da bunu duydukları zaman vay be tamam o zaman hadi yatırımlarımızı yapalım falan diyorlar ve yeni bir oyunda 2025 sene içerisinde Assassin's Creed'den gelecek. Yani Assassin's Creed uzayda böyle bir oyun olacakmış. Aynı mekanikler ama sadece uzayda. Şaka bu arada. Ve şimdi isterseniz FC 25'e geçelim. FC 25'in sistem gereksinimleri belli oldu. Peki bu sistem gereksinimlerinde hangi işlemciler, hangi ekran kartları yer alıyor ve RAM olarak ne kadar bellek istiyorlar hepsine bir bakalım. Bildiğiniz üzere FC 25 27 Eylül'de çıkacak ve fiyatı 70 dolar olacağını sizlere söylemiştim. Ayrıca Fenerbahçe'nin stadı, Galatasaray'ın stadı da olacak. Hatta fragmanda Fenerbahçe ve Galatasaray'ı da görmüştük. Bu da bizi bir hayli heyecanlandırmıştı. Bazı oyuncular şunu söylüyor. Neden Beşiktaş yok? Size onu açıklayayım. Beşiktaş çünkü UFL ile anlaştı. UFL oyunuyla yeni bir oyun FIFA'ya. Bakalım neler bekleyecek bizi FC 25'te. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan sistem gereksinimlerine bakalım. İşlemcide minimum sistem gereksinimlerinde işlemcide AMD Ryzen 5 1600, Intel Core i5 6600K, 8 GB RAM, grafik kartındaysa yani ekran kartındaysa AMD RX 570 ve 1050 Ti yer alıyor. 100 GB da boş alan istiyor. Yani güzel bir oyun bizleri bekliyor. Yani dolu bir oyun bizleri bekliyor. Önerilen sistem gereksinimlerine baktığımız zaman işlemci tarafında Ryzen 7 2700X, Intel Core i7 6700, 12 GB RAM istiyor. Ekran kartı tarafındaysa 5600 XT ve Nvidia GTX 1660 istiyor. Yine 100 GB bir depolama alanına ihtiyaç duyuyor.